12 milyon 500 bin TL'lik bir daireyi ayda 3500 dolar, yani 100 bin liranın üstünde kira getirisi elde edebileceği bir yer var mı? Bebek'te alamazsın, Etiler'de alamazsın, Nişantaşı'nda alamazsın. Marina bölgesinde günlük hani fiyatına bakalım. 15-16 Ocak tarihleri Dubai Marina. Gördüğün 6200'e girdik. 4900 geceliği 5000 lira falan. Bak o 955 onlar oda. Bak 4800. Baktıklarımızın hepsi stüdyo. Yani 5000 lira. Yani 150 dolar de.
Aynen.
4500 dolar ayda yapıyor, doğru mu?
Evet.
Ya hadi buna 3750 de 3,5 de ya ayda masrafları çık, Airbnb masrafları çık. Şu anda aynı bölgeye yapılan Row Home Marina stüdyo daireler lansmanda 327 bindi. Şu an 357 binden devam ediyor. Fiyatlar yükseliyor. Yani turizmin Dubai'de 4 değil de 8 ay olduğunu düşünelim full sezonun.
Evet.
Daireyi ayırtmak için sadece %10 veriyorsun. 2027'ye kadar parça parça taksitlerle ödüyorsun. Kalan %50'yi de 3 yıl, bak 3 yıl sesim inceldi orada. <laughs> Faizsiz taksitle ödeyebiliyorsun. Senin kiracın bir yerde senin taksitlerini ödeyerek senin ev sahibi olmanı sağlayacak. Proje eşyalı teslim ediliyor Gökhan. Gidip iç mimar tutayım, ekstra içine renove edeyim. Yok, direkt alacaksın, kiraya vereceksin. İstiyorsan otur.